Merhaba hanımlar, İğne Oyaları Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtı pıtı bahar açmış gibi oyalarımız bu modelimizin yapımını göstereceğim. Yapımı basit, sıra işi bir örnek. Çemberlerimiz, yazmalarımız çiçek açtı. Dilerseniz modelimizin yapılışına geçelim. İpliğimizden ilk başlarken buradan ipimizi tüğüm yapıp yukarı ip atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yukarı ipimizi atıyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Bacağımızı çok uzun bırakmıyoruz. Uzun bırakırsak bacakları çok uzun duruyor. Bu yaptığımız yukarıdaki çıkıntıya 3 tane maydanoz bağlıyoruz. 3 tane maydanoz. 1 2 3. Bu 3 maydanozu bağladıktan sonra bakın 3 maydanozumuz var. Bu maydanozu bağladıktan sonra ilk maydanozumuzu iğnemizi batırıp geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Ve bu her bir maydanozumuzun üstüne banarak burada 2 tane göz oluşturuyoruz. 1 2. Yani şöyle bir şey oluştu burada. Bu oluştuktan sonra bu ipimizi bak bu aralarda yaparken bazılarında birincisi bir tanesinde bir göz, bir tanesinde iki göz, yani ikişer ikişer göz bırakırsak çok bacakları açık duruyor, olmuyor. Birer bırakırsak da olmuyor. Birinde bir göz, bir çiçekte bir göz, ikinci yaptığımız devamında iki göz atlayarak yapıyoruz. Anlatmak istediğim şu yani. İki göz, bir göz, iki göz, bir göz şekilde. Şöyle tepemizi eğiyoruz hafif. Şu seviyeye getirdikten sonra ipimizi sıkıştırıyoruz. Bakın. Yine aynı yerden bir tane daha göstereyim. Yukarı çıkıyorum. İpimi atıyorum. Ters ip atma tekniğiyle beraber geri dönüp şöyle bir ip yer yapıyoruz. Bu yerden 3 tane maydanoz bağlıyoruz. 3 tane maydanoz bağladıktan sonra 3 tane maydanozu bağlıyoruz. İlk maydanozumuza iğnemizi batırıp geri dönüyoruz ipimizle beraber.
Evet. İki göz yaptıktan sonra tepemizi şöyle aşağıya batırıyoruz ve modelimizin altını oluşturuyoruz. Bakın burayı yaparken bu ip çok yüksek durmayacak. Çok alçak da durmayacak. Bunu hepsini aynı seviyede kararlamamız lazım. Evet. Modelimizin altı bu. Dilerseniz üstüne de renklerini bağlayalım. Bir tane krem, bir tane portakal kabuğu rengi. Siz modelinize göre, çemberinizin rengine göre istediğiniz bağlayabilirsiniz. Ben daha önceden bağlamıştım. Şu ilk gözüne, ilk deliğine ipimizi batırıyoruz ve maydanozumuzu bağlıyoruz. 3 tane. Evet, 3 tane bağladıktan sonra kesiyoruz. Bir tane de şuraya bağlayayım. Bir krem, bir diğer renkten. Yani ikisini yan yana bağlamadan bir tane daha yapalım şuraya. Araya da diğer kabuk portakal rengini yaparız. Benim yazmam kiremit rengi. Kiremit rengine ben kremle portakal çiçeği rengini uygun, portakal kabuğu rengine uygun buldum. Bazen böyle aksilikler de oluyor. İğnemizden çıkabiliyor ipliğimiz. İp değiştireceğim için tüyüm yapmadım. Evet. İpimizi çıkarıyoruz iğnemizden. Diğer rengimize geçelim. Yapım aşaması çok kolay. Hemen oyayı başlayıp da bitirmek isteyenlere çabucak yapılabilecek artan bir örnek. Şimdi bu bir krem yaptıkmıştık. Bir diğer tarafı krem yaptık. Arasına da portakal kabuğu rengini koyuyoruz. Şöyle 3 göz. Artık bu maydanozu biliyorsunuz. 3 tane maydanoz bağlıyoruz. Evet. Evet hanımlar. Modelimiz bu kadar. Anlatımı da çok kolay. Modelimiz de böyle. Ütülendiği zaman kalıp gibi duruyor. Hiç çiçekleri bozma yapmıyor. Yıkandığı zaman bozma yapmıyor. İsterseniz şöyle yakından da göstereyim yine.
Umarım modelimi beğenmiştirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, kaydetmelerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.